Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dark War Survival videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün göstermek istediğim şey arkadaşlar, sizinle CP'nizi etkileyecek ne oyun stratejisi. Sadece görüntü arkadaşlar. Şöyle yazıları renkli yapma diyeyim ben size. Şuradan örnek verelim. Bakın bu siyah yapmış ve de yazı tipini de değiştirmiş. Bunlar yeşil yapmış. Bunlar kırmızı. Kapatalım arkadaşlar burayı. Evet, buradan Google Chrome'umuza geçiyoruz. Arama yerine renk seçici yazıyoruz. Google'un kendi uygulaması var arkadaşlar. Buradan renk aralığını seçebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir renk varsa. Biz mavi ile başlayalım. Buradan bu kodu kopyaladık arkadaşlar. Evet. Şimdi not defterimize geliyoruz. Not defterimiz böyle olmak zorunda arkadaşlar. Bu aldığımız kodu tam eşittirle büyüktür işaretinin arasına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu kopyalıyoruz. Şimdi oyuna geçiyoruz. Buraya geldik arkadaşlar. Burayı düzenle diyoruz. Kodu direkt buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın mavi oldu. Biraz koyu bir mavi oldu. Bunu klan lideri arkadaşlarımız kendi klanların isimlerini yazarken, değiştirirken bunları uygulayabilir. Farklı bir renk daha deneyelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle yeşil yapalım. Geldik buradan kopyaladık. Not defterimize geldik. Bu en son yapıştırdığımız yeri siliyoruz. Onun yerine bu kodu yazıyoruz. Tekrar kopyala. Tekrar geldik. Evet arkadaşlar, burada boşluk olmamasına da dikkat edin. Gördüğünüz gibi yeşili seçmiştik. Yeşil oldu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hangi <laughs> konuyla ilgili olduğunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin fikirleriniz benim için gerçekten çok önemli. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.